Kolay gelsin annem.
Hayırdır, nereye böyle acele acele?
Okula annem nereye olacak?
Ha.
Selam. Kolay gelsin.
Sağ ol Ateşciğim.
Gelsin. Nereye gidiyorsun sen?
Okula. Ne sırıtıyorsun?
Hiç. Allah zihin açıklığı versin okulda.
Allah sana da akıl fikir versin.
Amin. İnşallah.
Hoş geldin Ayşen.
Günaydın.
Gel gel, çayı yeni demledik. Sıcak poğaça da var.
Size afiyet olsun ama benim hemen işe başlamam lazım. Ateş Bey Hazretlerinin takımını yetiştirmem gerekiyor çünkü.
Neden, ne oldu?
Çok işim var. Çok işim var.
Gel bakayım gel.
Benim tezgahım neresi olacak Celal Usta?
Baba ne diyor bayan?
Emir'cim, Yasemin kızımızı işe aldım. Artık her gün bizim için o senin de hakkını teslim ettiğin keklerinden yapacak bize.
Sen bu dükkanı kime devrettin?
Sonra?
Ha, birini alırken bana sorman gerekmiyor mu baba?
Allah Allah. Daha dün kızın yaptığı kekleri beraber lüp lüp götürmedik mi? Şimdi Allah var. Şş, duymasın ama ablamınkinden daha güzel olmamış mıydı? Ha? İyi bir işletmeciysen ciroya bakacaksın, ciroya. Kafanı kullan. Kapış? Hadi bakalım. Hadi size kolay gelsin.
Anlatırsın ablama.
Tamam tamam.
Tezgah?
Geldim. Çok şahane tezgaha geldim.
Anne.
He.
Kahveler hazır, hadi gel.
Siz için. Ben de sizin için buraları çapalayayım.
Oo, nereden çıktı bu kek?
Ya şu Yasemin'in inceliği. Kekinden yapıp dolaba koymuş. Yiyelim diye.
Yine babasına yaptığı keki yemiyoruzdur inşallah.
Yok canım.
Fakat esaslı kız ya, esaslı vallahi billahi. Şu Demir'e de Yasemin gibi hayırlı bir kısmet bulsak da evlendirsek şu oğlunu ya.
Ah keşke keşke ama nerede işte. Şu Ayşe'nin karşısına da ateş gibi bir çocuk çıksa ne güzel olurdu. Ya çocuk o kadar varlığı elinin tersiyle itmiş. Helal olsun vallahi. Karısı için çalışıp didiniyor. Ne oldu şimdi? Niye öyle bakıyorsun?
Vallahi Perihan ne yalan söyleyeyim. O çocuğa benim kanım hiç ısınmadı yani. Vallahi yani eğer Ayşe'nime böyle bir kısmet çıkacaksa rica edeceğim lütfen ateş gibi biri olmasın ya.
Benim her ikisine de ısınmadı. Siz bu kafayla giderseniz o torunlarımı mahvedeceksiniz. Heh, diyeyim size. Şuraya yazıyorum. Bunlar bir numara çeviriyorlar.
Ya anne ne numarası ya? Nereden çıkarıyorsun bunları Allah'ını seversen?
Oğlum ben eski toprağım anlarım. Siz de bir gün anlayacaksınız ama aa, iş işten geçmiş olacak.
Ya Allah aşkına ya.
Ay niye böyle yapıyor şimdi?
Aman Perihan bilmiyor musun işte? Dediğim dedik. Böyle burnunun dikine illa yani. Ama bu ateş konusunda ben gerçekten böyle düşünüyorum ha, bilirsin ona göre.
Ay sanki sen annenden çok farklısın. İnadım inatmış. Ay canım sıkıldı. İç, yalnız iç kahveni. Bir daha bir şey söylersen.
Allah Allah, kabak niye yine benim başıma patladı ya? Herkes çekip gitti.
Ya gerçek aşksan?